Merhaba arkadaşlar, Oyaloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tekli ve çiftli anglez kordon yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda gözlük ipi iğne oyasından gözlük ipi hazırlamayı düşündüğüm için ve alt zeminini de kordonunu da anglez kolyeden hazırlayacağım için böyle anglez kolyenin yapılışıyla ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tekli anglez kordon yapılışı, bir de çiftli olan tarzı var arkadaşlar. Bu şekilde o biraz daha böyle kalınca duruyor. Böyle kolyeler hazırladıktan sonra kordonlu da anglez kolye yapıp yüzde yüz el ürünü, e, ürünler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Modelimin, e, kolyenin yapılışına geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak, yorumlar yaparak, beğenerek ve videolarımızı diğer sosyal platformlarda paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Evet, şimdi normale göre biraz daha böyle kalın bir e, polyester ip kullanacağım. Videoda biraz daha görseli kolay olsun diye. Ve ipime uygun kalınlıkta bir tığım var arkadaşlar. E, numarasını şöyle göstereyim sizlere. Bu numarada bir tığım var. Şimdi tekli anglezden yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç tane zincir çektim bakın. üç zincirden sonra şu ortadakine hemen tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım ve bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bakın buraya sadece yaptığım sık iğne. Şimdi bu anglez kordonun en önemli özelliği arkadaşlar, her defasında çevire çevire, yani yaptığınız iş aslında hep aynı. İlk sıra biraz belki kafanızı karıştırabilir. Daha sonraki her sırada çevire çevire hazırlıyorsunuz. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Şimdi sık iğnemi yaptıktan sonra bakın şöyle hafif çeviriyorum. Çevirdikten sonra şu kenarda bakın iki katlı diyorlar ama arkadaşlar ilk sırada iki katlı ip bulmak neredeyse imkansız. Kafanızı hiç karıştırmayın. Tek katlı bulursanız da bence problem yok. Çünkü zaten bu, bu kısım gözlük ipi hazırlıyorsanız gözlük kıskacının altında kalıyor. E, kolye kordon olarak kullanacaksanız da zaten o metal sıkıştırıcıların altında kalıyor ve mümkün değil. Yani görsele yansıması ya da böyle e, zayıf olması mümkün değil. Şimdi burada tekrar şöyle bakın sık iğnemi yaptım. Şu an sadece sık iğnemi yaptım. Şöyle elimle hafif çeviriyorum. Şurada bulduğum, bakın kenarda bulduğum tek katlı bir ipim var. Tığımı buna geçirdim. İpimi altından geçiriyorum arkadaşlar. Pardon.
Geçirdim ve şu an iki tane bakın ilmeğim var ve ikisini aynı anda alıyorum. Şimdi bakın yine çeviriyorum. Çevirdikten sonra artık bu sıradan sonra anglez şeklinin oluşması için kesinlikle ikili ip bulmanız gerekiyor ki bu sıradan sonra artık kolay. Şöyle yakınlaşayım. Bakın şu birincisi, şu da ikincisi arkadaşlar. Yalnız diğer kata girmemem gerek. Bir saniye. Evet, şimdi oldu. Bakın ikili, birinci ilmek ve ikinci ilmek. İkiliyi geçirdim ve tığımı ipimi alıp çıkıyorum. Ve burada da yine iki ipi beraber çekiyorum. Bakın bu aşamadan sonra hep tekrar eden işler. Çeviriyorum yan tarafını. Dikkat edin, şurada ikili ip olması gerekiyor. Şöyle ayırarak da göstereyim bakın size. İkili bakın, mutlaka ikili olması lazım kenardan aldığınız ipin. Geçirdim, tığımı doladım ipime ve sonra geçirdikten sonra tekrar ikisini aynı anda. Biraz daha devam edelim. Kenarda artık daha şekillendiği için hemen karşınıza kenarda ikili ip çıkıyor. Bakın. bir ve iki. iki ilmek. Bu ikisini aynı anda alıyorsunuz. Ve daha sonra ikisini de aynı anda alacaksınız arkadaşlar. Çeviriyorum. Yan tarafta ikili buldum hemen. Artık ilk sıradan sonra zor değil. Bakın ikili ipim. Ve bunun aynı anda ipi çıkarıp sonra ikiliyi tekrar alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar döndere döndere kenarlardan ikiliyi ipin altından tığımı geçiriyorum. Sonra ikisini aynı anda. Biraz devam edip size şeklini göstermek istiyorum nasıl olacağını. Benim elim biraz sıkı arkadaşlar. O yüzden böyle örerken kendim bile kenarlardan böyle tığ geçirmekte zorlanıyorum. El alışkanlığı, öyle öğrenmişim. Ama eğer e, ilk defa hazırlayacaksanız biraz bol yapmaya gayret gösterin. Çünkü yan taraftaki ikili ipi bulmakta zorlanabilirsiniz. Bakın yan taraflarda her defasında ikili ip. Bakın. Döndürüyorsunuz. Hele hele biraz uzayıp da böyle elinizle tutmaya başladığınız zaman daha pratik bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Evet bakın. Şeklini alıyor artık. Şu yanlardan ikiliyi alıyorum. Tığımın başına ipimi dolayıp ikilinin altından çekiyorum ve daha sonra bu ikiliyi tekrar çekiyorum arkadaşlar. Altından geçiriyorum. Tığıma doluyorum. Dediğim gibi elim sıkı.
Ve sonra bu ikiliyi tekrar geçiriyorum. Evet, bu kalın bir ipten hazırladığımız anglez kordon. Bakın şöyle hemen yanına normal oya ipinden hazırladığım anglez kordona bakın. Evet, çok zarif duruyor bu çok ince olduğu için. Ama bu daha iyi gözükmesi için kalın bir ip tercih ettiğimden dolayı bu şekilde karşılaştırabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar <clears throat> ikili kordon yapmaya. İkili kordon nasıl yapılıyor? Hemen onu göstermeye çalışayım. Evet, düğümümü atıyorum ve düğüm attıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çektim arkadaşlar düğümden sonra. Hemen yanına tığımı batırdım ve sık iğne yaptım. Tekrar hemen yanına tığımı geçirdim ve bir tane de buraya sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bakın tekli de tek sık iğne vardı. Tek sık iğneden sonra geri dönüyorduk. Şimdi ikili anglezde iki tane sık iğne yaptım. Ve şimdi bakın şurada aşağı birinci yaptığım sık iğnenin üzerine ikisini aynı anda bakın. Tekli değil, bir, iki, iki ipi e, olacak şekilde tığımın üstünde tığımı geçirdim. Hafif şöyle çevirin arkadaşlar. Ve buraya bir sık iğne yapalım. Bakın şimdi döndürdük arkadaşlar. Aslında mantık aynı. Sadece burada fazladan bir tane sık iğne var. Şimdi şu kenarda ikili aramaya kalkmayın. Yani kendinizi zorlamayın. Tekli bulduğunuz zaman, çünkü ilk aşamada kesinlikle yan tarafta tekli buluyorum ben. Yani ikili ip bulan arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten ben onu hiç bulamadım. O yüzden şu şurada tekli bir ip var. Tığımı geçirdim. Ee, o ipin altından ipimi geçirip ve bu ikisini aynı anda geçiriyorum. Bakın şimdi tekrardan ilk yaptığım sık iğnenin üzerindeki ilmeklerden tığımı geçiriyorum. Hafif şöyle çevirin. İpinize dolayın. Buraya bir sık iğne yapalım. Bakın şu an çevirdik. Şimdi artık bu sıradan sonra arkadaşlar ikili ipi kolay bulursunuz. Bakın birincisi bu, ikincisi bu. Tamam. Geçirdim, ilmeğimi çektim ve buraya da bir sık iğne yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi yine dönüyoruz. Bakın döne döne gideceğiz. Bir önceki sık iğnenin üstündeki iplerden geçiyorum. Bakın burada bir zincir görüntüsü var ya arkadaşlar. Sakın bir tanesini almıyorsunuz. İkili Döndüm. Buraya bir sık iğne yaptım. Ve şimdi şu kenarlarda bu kolyeye şeklini veren asıl sistem bu. Şu kenardaki ikili ipin altından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi çektim ve ikisini aynı anda tekrar çekiyorum. Evet, dönüyorum geri. Geri gidiyor gibiyim sanki. Şu birinci sık iğnenin üstünden in, e, tığımı geçirdim. İlmeğimi çektim, sık iğnemi yaptım buraya. Şimdi arkadaşlar aynı teknik, şu kenardaki yandaki ikili ipin, iki, iki tane ip olacak burada, iki katlı. İki katlı dediğim aslında yan yana ama yani tığı iki ipin altından geçirmemiz gerekiyor anglez kolyeye şekil vermek için. Altlarından ilmeğimi çektim ve ikisini aynı anda çekiyorum arkadaşlar. Evet, bir önceki sık iğnenin üstüne döndüm. Hafif döndürüyorum bunu. İlmeğimi çektim, sık iğnemi yaptım ve bakın burada ikili ipin altından ilmeğimi çekip tekrardan ikisini birlikte çekiyorum. Biraz devam edelim arkadaşlar. Geriye dönüp birinci sık iğnenin üstünden ilmek çekip buraya bir sık iğne yapıyorum. Sonra kenardaki şu ikili ipimi alıyorum arkadaşlar ve bu ikisini birlikte yine çekiyorum. Bakın yavaş yavaş oluşmaya başladı şeklim. Geri dönüyorum. Sık iğnenin üstündeki ilmekten geçirip bir sık iğne yapıyorum ve şu kenardaki ikili olan ipimden de tığımı geçirip ilmeklerimi ikisini aynı anda topluyorum. Evet, bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi e, normalde döne döne yapıyoruz ya arkadaşlar. Bu şekilde e, bir sırayı tamamladığım zaman ben hemen döndürmüyorum. Önce tığımı bir önceki, bakın bir önceki sık iğnenin üstünden geçirdikten sonra döndürüp ipimi çekiyorum ve buraya sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra da şu kenarlardaki iplerin ikisinin altından geçirip evet bakın döndürmeden önce şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Şu bir önceki Sık iğnenin üstünden tığımı geçiriyorum. Sonra döndürüyorum. Buraya sık iğnemi yapıyorum. Sonra şu kenardaki ikili ipimi alıyorum. Bakın bu ikili ipin tekini alırsanız, tekli alırsanız bu şekliniz oluşmaz arkadaşlar. Ona lütfen dikkat edin. Her defasında, her sırada o ikili ipi almanız gerekiyor. Tekli mesela unuttunuz diyelim, tekli aldınız. E, kordonunuzun şekli bozulur. Bakın şu iki, iki tane almanız lazım her defasında. Evet. Bu şekilde bir kolye arkadaşlar. Şu normal oya ipliğinden hazırlanmış ikili anglez. Bu da biraz daha büyük gözükmesi için seçili, daha kalın bir ipten hazırlanmış. Bu şekilde anglez kordonlar hazırlayabilirsiniz kolyeleriniz için veya gözlük ipleri için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yapacak olan herkese kolay gelsin.